Gökyüzünün tanrısı olarak bilinen ve aynı zamanda Olimpos tanrılarının kralı olarak bilinen mitolojik karakter kim olabilir sizce? Evet, kısık sesle Zeus dediğinizi duyar gibiyim. Hadi gelin Zeus'un kim olduğunu birlikte daha detaylı bir şekilde öğrenelim. Zeus, Yunan mitolojisinde gökyüzü, gök gürültüsü ve şimşek tanrısı olarak bilinir ve aynı zamanda Olimpos tanrılarının kralıdır. Zeus, evrenin en güçlü tanrısıdır ve Yunan panteonunun baş tanrısı olarak kabul edilir. Babası Kronos'u yenip tanrıların lideri olarak onun yerine geçmiştir. Zeus, Titanlar Kronos ve Rhea'nın en küçük oğludur. Kardeşleri Hades ve Poseidon ile birlikte evreni paylaşmışlardır. Zeus gökyüzünü, Poseidon denizleri ve Hades ise yeraltı dünyasını yönetir. Zeus, adaletin ve düzenin koruyucusu olarak kabul edilir. Yasaları koyar ve gerektiğinde cezalandırır. Zeus'un sembolleri arasında şimşek, kartal, meşe ağacı ve taht yer alır. Özellikle şimşek, onun gücünün ve kudretinin bir simgesidir. Olimpos Dağı'nda diğer tanrılarla birlikte yaşadığına inanılır. Zeus, birçok mitolojide önemli bir role sahiptir ve hem tanrılarla hem de insanlarla ilişkileri üzerine birçok efsane bulunur. Tanrıça Hera ile evlidir, ancak birçok farklı tanrıça ve ölümlü kadınla olan ilişkilerinden çok sayıda çocuğu olmuştur. Bu çocuklar arasında Athena, Apollo, Artemis, Hermes, Herkül, Perseus ve Dionysos gibi önemli figürler yer alır. Zeus, Yunan mitolojisinin merkezinde yer alır ve adalet, güç, otorite ve düzenin sembolü olarak büyük bir saygı görür. Videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Desteğinizi esirgemeyin, saygılarımla dostlarım.